Oğlum arada bir kalk. Kireçlenme yapar vallahi. Ayaklarını filan oynat. Allah Allah. Yazık sana.
Hadi dede hadi eve.
Yazık ya.
Sonra böbrek, romatizma, prostat diyorsun hadi.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Vallahi yazık.
Boş ver ya.
Enişte, biz de arabaya geçelim mi akşam ayazı?
Ben iyiyim.
Ben değilim ama.
Efendim?
Yok bir şey yok.
Sıcacık çaylar abi.
Bak abicim. Her yarım saatte bir getiriyorsun, tamam mı?
Evet abi. Tamam abi.
Güzel. Ayrıca şurada donmakta olan abine de sor bakalım. O da içmek istiyor muymuş?
İçmiyor abi o.
Peki canım, sağ ol. Ver bakayım. Sağ ol.
Afiyet olsun abi.
Evet. Serkan Usta'dan çay servisi.
Mersi canım. Bir de bunun üstüne mega boy pizza boğar mıyız?
Tabii. Boğabiliriz. Neden olmasın?
Enişte parlak planı dinle şimdi. Ben şimdi eve gidiyorum. Ekin'le konuşuyorum. Dinler beni, çekinir abisinden. Kaleyi içeriden çökertiyorum yani. Kapış?
Tabii, tabii Kurti. Sen git hallet işi içeride hadi.
İkna etmem biraz zaman alabilir. Telaşa kapılma, tamam mı?
Kapılmam Kurti.
Ekin, bak. Gel vazgeç şu inadından be abisi.
Kurtuluş ne diyorsun sen ya?
Tamam, ben yatıyorum o zaman. İyi geceler. Fazla ses yapmayın. Heh.
Nasıl gidiyor evladım?
İyi. Zahmet etmişsiniz ama ben almayayım, teşekkürler.
Aa, kızarım ama bak. Bu börekleri kaç saatte açtım ben, sen biliyor musun?
Peki.
Aferin sana. Hiç kimseyi dinlemedin. İnsanlar ne der diye düşünmedin. Sabahtan beri seni seyrediyorum. Bir dakika bile tereddüte düşmedin. Kendi kendime tam da birbirlerini bulmuşlar dedim. İki gözü kara, cesur çocuk. Tam da birbirlerini bulmuşlar. Sonuna kadar dayan oğlum. Bırakma kendini. Ekin benim kızım. Ama ben senin yanındayım.
Teşekkürler.
Hadi ye.
Tamam.